Evet arkadaşlar merhaba. on Mart iki bin yirmi üç Cuma günü Antalya'dayız bugün. Evet, dokuz koşulu program var Antalya'da. Böyle tatlı güzel bir program var. Yalnız İzmir koşuları bugün gerçekten çok karışık. Ee, İzmir videomuz da var. Antalya ile ilgili e, herkese açık olan bu videomuza hemen e, başlıyoruz arkadaşlar. E, sentetik ve kum pist, gördüğünüz gibi ağırlık sentetikte. Birinci koşu on dörtte başlıyor. Birinci altının ilk ayağı. Satış iki, dört ve yukarı yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, güne banko ile başlamak istiyoruz. sekiz numaralı Atik Soylu Vedat Abiş'le banko. En son raporluydu ama herhalde yarışlara katılır diye düşünüyoruz. Eğer katılmazsa değerlendirmemiz ona göre farklı hal alabilir tabii burada. Bizim şu anda bankomuz ilk e, ayak birinci koşuda sekiz numaralı Atik Soylu. İkinci koşu şartlı dört üç yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. üç numaralı Brave Horse Fatih Rüstem Bebek'le ve bir numaralı Ali Kon diyoruz burada Vedat Abiş'le. Burası için gayet yeterli. Ee, bu atların dışında bir at olursa da sizler ilave edersiniz. İki atla geçiyoruz burayı. Üçüncü koşuya geldik şimdi. Ee, burada yedili plasenin de ilk ayağı oluyor bu. Kısa vade sekiz, dört yaşlı Araplar bin dört yüz metreye e, çıkacaklar. dört numaralı Çağdaş Alaçat, e, Gökhan Gökçe ile Banko arkadaşlar. Burada da Aksuhan e, bize göre ve Pişman Ağa e, devreye girebilirler ama e, zor bir ihtimal. Bu da Çağdaş Alaçat'ı banko olarak yedili plasede zaten bankoların bankosu da ama burada e, altılı ganyan için e, üçüncü ayak olmuş oluyor. Birinci altının üçüncü ayağı olmuş oluyor. E, bankomuz dört numaralı Çağdaş Alaçat olmuş oluyor. Dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan start oluyor. Maiden dört yaşlı Araplar bin beş yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada e, günün en karışık koşularından bir tanesi zaten normal bu ilk ayaklar. İkinci altının özellikle ilk ayakları tevzide yüksek çıkıyor. yedi numaralı Akargülü Mehmet Akyavuz da burada ilk atımız. E, arkadaşlar Mehmet Akyavuz için güzel bir fırsat bu safkan. Burada çok güzel bir grup bulmuş durumda. Kazanma ihtimali yüksek. iki numaralı Karaca Ağa Fatih Rüstem Bebek'le, dokuz numaralı Berfu Furkan Çetin, altı numaralı Yelkenci Vedat Demir ve sekiz numaralı Bandırma Güzeli burada e, Gökhan Yıldız. Evet, daha sonra burada bakacağımız on ve on iki numaralı safkanlarda bakacağız. Cik Cik ve Seloto Pire'de A G F oranlarına bakarız ne yapıyorlar diye. yedi, iki, dokuz, altı ve sekiz şu anda e, burada e, ilk aşamada beş at burası için Yeterli gözüküyor. Beşinci koşu handikap on altı, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metreye çıkacaklar. İkinci altının ikinci ayağı olmuş oluyor burası. Arkadaşlar burada aslında e, normal şartlar altında dört numaralı Beroş Akın Sözen'le e, biz iyi bir koşu bekliyoruz Beroş'tan. Yani banko değil ama e, buradaki safkanlar aslında e, güçleri hemen hemen birbirlerine yakın. E, zaten handikap puanlarında da bunu anlamak gayet e, basit. E, ama Beroş'tan bugün güzel bir e, koşu gelecek. Natif Kan temsilcisi. Son iki koşusu Antalya, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, İstanbul'dan Antalya'ya geldikten sonra bu safkan e, kimlik değiştirdi. Şu iki tane koşu bakın e, Antalya'da yaptı. Yani tabii ki e, handikap on dördü kazandı. Hayatında ilk kez, pardon, e, handikap on beş e, İstanbul'da sentetik çıkmıştı burada. Handikap on dördü kazandı Onur Öztürk'le. Yine Onur Öztürk'le kısa vade sekize soktular. yedinci oldu ama şimdi Usta Jokey Akın Sözen'i bindiriyorlar. Ee, Onur Öztürk'e yol vermişler. Demişler ki sen e, burada bazukaya bin diye. Yani e, çocuğu bazukaya bindirmişler. E, ama olsun, onun da geliri var. Yani yazıyoruz onu da yani. Onu da söyleyeyim size. E, burada bu dört numaralı Beroş, e, Akın Sözen'le, yani alternatif banko değil ama olabilir, neden olmasın. bir numaralı Anadolu Sevdası İlker Soyat. iki numaralı Doruk İsmail Yıldırım. Ekürler üç numaralı Yeni Mela ve yedi numaralı Niko. Arkadaşlar Fesih Çetinbaş ve Ga- Galip, pardon Gökhan Yıldız. En sonunda altı numara Bozuka arkadaşlar burada e, günün sürprizini yapabilir. Açıkça söylemek gerekirse bilmiyorum. Sürpriz mi olur ne olur, onun A G P'si ne olur ama e, bu ayak gerçekten çok zor bir ayak. Bu beşinci koşu özellikle. dört, bir, iki, üç ve yedi Ekürler ve altı Bazuka. Onur Öztürk. İntikamım <laughs> acı olacak. Beni indirdiniz o attan. Bu ata bindirdiniz. Ben de bozuka gibi geliyorum şimdi. Demesin adamlara. Altıncı koşu grup üç. üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada bir numaralı Lion Victory Ayhan Kurşun'la arkadaşlar Banko. Yani bu at e, yani ben şunu e, daima şunu e, sormuşumdur kendime. Böyle bir atın e, olduğu bir grupta bu atlar hangi niyetle giriyorlar? Tabii yüz yirmi dört bin lira niyetine giriyorlardır herhalde. Yani niyet ettim, niyet eyledim <laughs> ikinci olmaya. Yani e, böyle bir enteresan e, durum var burada. Bir numara Lion Victory Banko arkadaşlar. E, bu altılıda iki yüz lira verirse iyidir yani böyle. Yedinci koşu Tarcan İşcan koşusu. Kısa vade sekiz dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin yüz metreye çıkacaklar. Uzun metrajlı bir koşuya.
Evet, e, yedinci koşuda ikiye ayırdık burayı. Şimdi bir ve üç diyoruz buraya yani doğal olarak. bir numaralı Doğa Kanunu uzun bir aradan sonra tekrar e, pistlerde. üç numaralı King Serkan Onur Öztürk'le burada <laughs> intikam peşinde devam mı ediyor acaba? Burada e, bir ve üç ön planda. Bu safkanlara rakip altı numaralı Denso, Akın Sözen ve yedi numaralı Gökhan Babam Mehmet Akyavuz arkadaşlar. Çok bu iki at çok e, net değil yani. Yalnız Doğa Kanunu kalitesiyle tabii ki alabilir. Yani Mehmet Kaya bu atın zaten e, ruhunu biliyor. Yani bilmiyorum ama e, bence Mehmet Kaya bu atı e, yani birçok e, yakın e, arkadaşından, insan insan arkadaşından daha iyi tanıyordur diye düşünüyorum ben. Evet, e, burada yedinci koşudan sekizinci koşuya geçiyoruz. Maiden dört yaşlı Araplar bin beş yüz metre arkadaşlar. Sentetik devam ediyoruz. Burada bir numaralı Varlıklı Şah Akın Sözen'le alternatif bankomuz. E, bu safkanın rakip noktasında yedi numaralı Yelili Arslan Sadık Altay, sekiz numaralı Mondiş, e, burada Gökten Kayıp. Şu Mondiş de artık yani yazık yani gerçekten çok üzülüyorum bu Mondişlerin e, sahiplerine. E, Mondiş'in sahipleri kimmiş? Ahmet Kaya. Yok, e, onlar işini bilir. E, altı numaralı Ulusaba Caner Tepe ve on iki numaralı Savaşçı Hatun Mehmet Akyavuz. Yalnız bu ayak e, arkadaşlar yani biraz eksik şu an vermiş olduğumuz e, bu safkanlar bize yeterli gelmiyor. Onu söyleyeyim. Eğer tabii bir numaraya banko atmazsak yedi, sekiz, altı, on iki ama burada daha bakacağımız e, safkanlar var. Yani ben size söyleyeyim. E, burada daha dikkat etmemiz gereken safkanlar var. on numara Çakıldak e, ve e, burada yazmadığımız yine on bir numaralı Fidan Kızı Masum Turan'la bunlar bakılması lazım. dokuzuncu ve son koşudayız. Handikap on beş bir koşu. dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanları bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Sentetik piste çıkacaklar. Çok zor bir koşu. Burada önceliğimiz bizim üç numara Ice Tea arkadaşlar. Mehmet Akyavuz. Artık bu Ice Tea yani kazanma zamanı geldi de geçiyor bile. Ice Tea, buzlu çay. Burada bu grupta çok uygun yani açıkçası. İlk, burada ilk kez Mehmet Akyavuz bindirmişler. Ben daha evvelden görmedim Mehmet Akyavuz'u. Bakıyorum şu an. Diğer bilgisayar var yanımda benim. İki tane bilgisayarla katılıyorum ben bu şeylere. E, video yayınlarına. Yok arkadaşlar, Mehmet Akyavuz ilk kez e, burada.
Evet. E, gelir yani, bu güzel bir grup yakalamış. E, bir numaralı Bülent Fesih Çetinbaş, iki numaralı Çetiner Akın Sözen. Normalde bu üç at dışına kolay kolay çıkmaması lazım arkadaşlar. E, yani üç, bir, iki. Bunların altına bir çizgi çekelim. dört numara Kaneko'nun oğlu Mehmet Kaya. beş numara Real Şampiyon İlker Soyat. Ve son olarak on numaralı Kimolent Furkan Yüksel. Evet. Şimdi burada kimlere bakacağız? Bu altı tane at. üç, bir, iki, dört, beş, on. Bu arkadaşlar bakacağımız safkanlar Mandacan sekiz numara ee, ve e, Razmatas on bir numara. sekiz ve on bir numaralı safkanlara da bakacağız. Acaba bu safkanları yazabilir miyiz? Gerek var mı ya da yok mu diye. Evet arkadaşlar, Antalya ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Rast gelsin diyelim. Güzel bir cuma günü olsun. Herkesin cumasını da şimdiden kutluyorum. İyi hafta sonları olsun. Ee, İzmir var arkadaşlar. Gerçekten İzmir çok zor. Ee, ben şöyle söyleyebilirim size. İzmir'de sadece bir banko ve bir alternatif bankomuz var. İzmir programı e, iyi verecek. E, bunun için de premium üyelere e, bir şekilde videomuzu premium üyelere açıyoruz biliyorsunuz. Premium üye olan arkadaşlar ulaşabilirler. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Hoşça kalın.